Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda 2026 yılında aşkta ve parada sadece o burçlar kazanacak, şimdi her şey değişiyor. Rüyalar bir mesaj mı? Konulu 4 burcun yorumu yer alacaktır. Gökyüzü her birimize farklı bir mesaj sunuyor. Kimi için yeniden doğuş, kimi için derin bir farkındalık zamanı. Unutmayın, yıldızlar sadece yön gösterir. Yolu yürüyen sizsiniz. Yeni bir günde, yeni umutlarla buluşmak dileğiyle. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Yay Burcu 2026. Ufuk genişliyor. Şans, para ve aşkta yeni bir yol. Rüyalar bir davet mi, yol haritası mı, yoksa kaderin çağrısı mı? Genişleme zamanı. Sevgili yay burçları, 2026 senin için dar alanlardan çıkma yılı. Bu yıl, hayatın seni daha büyük bir alana taşıdığı bir yıl. Son yıllarda aynı döngüler, tekrarlayan sorunlar, daha fazlası olmalı hissi çok baskındı. 2026'da evren diyor ki, artık küçük düşünmeyi bırak. Yol açılıyor. Bu yıl şans artıyor. Fırsatlar uzaklardan geliyor. Hayat hızlanıyor. Ve Yay burcu için en önemlisi, özgürlükle gelen bolluk. Rüyaların yol mesajları. 2026 boyunca Yay burcu. Yolculuk, uçmak, harita, yabancı yerler, okul, öğretmen, temalı rüyalar görebilir. Bu rüyaların mesajı. Yeni bir yol seni çağırıyor. Özellikle ertelediğin planlar, gitmek isteyip gidemediğin yerler, yarım kalan eğitimler 2026'da tamamlanır. Para, kariyer, şans harekete geçiyor. Yay burcu için 2026 genişledikçe kazanma yılıdır. Bu yıl yurt dışı bağlantılar, online işler, eğitim, yayıncılık, seyahatle ilgili alanlar çok destekli. Yay burcu risk alır ama bilinçli. Cesur adımlar atar. Ufku genişletir. Ve bu cesaret maddi kazançla karşılık bulur. Her fırsat altın değildir. Detayları atlama. Aşkı ilişkiler, özgür ama gerçek. 2026 yay için alan tanıyan aşk yılı. Bekar yaylar için bu yıl gelen kişi farklı kültürden, farklı bakış açısına sahip. Seni geliştiren bu ilişki bağlar ama kısıtlamaz. Heyecan verir ama boğmaz. İlişkisi olan yaylar için 2026. Birlikte seyahat, ortak hedef, hayata aynı yerden bakma. Ön plana çıkar ama özgürlük ihtiyacını bastırma. Ruhsal dönüşüm, inançları yenilemek. Yay burcunun 2026 dersi. İnandığın şey kaderini yaratır.
Bu yıl eski kalıplar kırılır. Yeni bakış açıları açılır. Hayat daha anlamlı hale gelir. Ve bu anlam aşka, paraya, yola yansır. 2026 yay. Yıl içi akış. Ocak, Mart, planlar, kararlar. Nisan, Haziran, para ve iş fırsatları. Temmuz, Eylül, aşk ve yolculuk. Ekim, Aralık, yeni düzen. Manifest, bilinçaltı aktivasyonu. Videoda coşkulu ama sakin bir tonla. Yolum açık. Hayat beni genişliğe taşıyor. Şans ve bolluk hareket halinde. Aşk ve para bana özgürlükle geliyor. Yaya mesaj. Sevgili Yay, 2026 sana şunu hatırlatıyor. Cesaret, şansın kapısını açar. Bu yıl, ufuk geniş, yol net, hayat seninle. Oğlak Burcu 2026. Zirve sessiz gelir. Emek, otorite ve kalıcı güç. Rüyalar bir uyarı mı, yoksa kader planının şifreleri mi? Zaman senin lehine. Sevgili Oğlak Burçları, 2026 senin için acele yılı değil. Bu yıl, yıllardır verdiğin emeğin görünür olduğu bir yıl. Uzun zamandır taşıdın, sorumluluk aldın, yükü üstlendin. Ama çoğu zaman takdir edilmedin, yalnız bırakıldın. 2026'da evren diyor ki, artık yük taşıyan değil, yöneten olma zamanı. Bu yıl otorite güçlenir, statü yükselir, hayat daha sağlam bir zemine oturur. Ve Oğlak için en önemlisi, kalıcılık. Rüyalar 10 zaman mesajları. 2026 boyunca Oğlak Burcu. Dağ, merdiven, saat, eski defterler, inşa edilen yapılar, temalı rüyalar görebilir. Bu rüyaların mesajı: sabır boşa gitmedi. Özellikle geç kaldım duygusu, yetişememe korkusu 2026'da çözülür. Para un kariyer, otorite kazandırıyor. Oğlak Burcu için 2026 güçlü pozisyon yılıdır. Bu yıl yönetim, devlet, kurumsal işler, uzun vadeli yatırımlar çok destekli. Oğlak Burcu yetki alır, söz sahibi olur, karar mekanizmasına girer ve bu maddi güveni kalıcı hale getirir. Her şeyi tek başına üstlenme. Yetki devri güç kaybı değildir. Aşkı ilişkiler, ciddiyet ve güven. 2026 Oğlak için sağlam ilişki yılıdır. Bekar oğlaklar için bu yıl gelen kişi olgun, güvenilir, hayatını ciddiye alan. Bu ilişki hızlı değil ama uzun soluklu. İlişkisi olan oğlaklar için 2026 gelecek planları, resmi adımlar, ortak sorumluluklar öne çıkar. Ama duyguları ertelememek önemli. Ruhsal dönüşüm, yükü bırakmak, Oğlak Burcu'nun 2026 dersi. Her şey senin omzunda olmak zorunda değil. Bu yıl kontrol ihtiyacı azalır. İçsel rahatlama gelir. Hayat daha dengeli akar. Ve bu sağlığa, ilişkilere, paraya olumlu yansır. 2026 Oğlak yıl içi akış. Ocak, Mart, yapılandırma. Nisan, Haziran, kariyer ve para. Temmuz, Eylül, ilişkiler. Ekim, Aralık, zirve ve kalıcılık. Manifest, bilinçaltı aktivasyonu. Videoda ağır ama güçlü bir tonla. Emeğim değer buluyor. Gücüm sağlam temellerde. Hayat beni destekliyor. Aşk ve para kalıcı şekilde geliyor. Oğlak mesaj. Sevgili Oğlak, 2026 sana şunu hatırlatıyor. Zirveye çıkan yol sessizdir. Ama manzarası kalıcıdır. Bu yıl güç sende. Yol sağlam. Gelecek net. Kova burcu 2026'da para yağmuru. Aşkta kadersel uyanış. Rüyalar bir mesaj mı? Şimdi her şey değişiyor. 2026 Kova'nın kader yılı. Sevgili Kova burçları, 2026 sizin için alışılmış bir yıl değil. Bu yıl bekle ve gör yılı değil. Uyan ve yön ver yılı. Uzun zamandır içinizde taşıdığınız ama dile getiremediğiniz bir his vardı. Ben bu hayatı başka türlü yaşamalıyım. İşte 2026 tam olarak bu cümlenin gerçeğe dönüştü yıl. Bu yıl Kova için sadece para kazanmak değil, para bilincinin değişmesi, sadece aşık olmak değil, kadersel bağların çözülmesi ve yeniden yazılması anlamına geliyor. Ve evet, 2026'da Kova burçlarının rüyaları tesadüf değil. Bilinçaltı, kader planını artık saklamıyor. 2026'da Kova'yı neden diğer burçlardan ayıran şey ne? Çünkü Plüto Kova burcunda. Toplumsal düzen, teknoloji, para sistemleri, ilişkiler yeniden yazılıyor. Siz bu dönüşümün merkezindesiniz. Yani Kova, 2026'da sadece kazanan değil, oyunu kuran burç. Ama bu güç herkese aynı anda açılmıyor. Önce içsel bir yıkım, sonra yeniden doğuş. Para in kariyer, 2026'da Kova'ya para nasıl yağıyor? 2026'da para, Kova'ya alışılmış yollardan gelmiyor. Ben farklıyım ve bu fark bana para kazandırıyor. Kariyer alanında dijital işler, yapay zeka, sosyal medya, eğitim, danışmanlık, Alternatif yatırımlar. Kendi markanı kurma. Özellikle çok güçlü. Ama dikkat! 2026'da kovaya para gelmesi için önce bir şeyi bırakması gerekiyor. Bırakman gerekenler. Sana ait olmayan hedefler. Başkalarının beklentileri. Garantili ama ruhsuz işler. 2026'da para, cesur kararların ödülü olarak geliyor. Özellikle Mart-Mayıs, Ağustos-Eylül, Kasım sonu büyük finansal sıçrama potansiyeli taşıyor. Aşk ve ilişkiler, Kova için kadere müdahale yılı. Sevgili Kova, 2026 aşk için hafif bir yıl değil. Bu yıl ya çok derin seveceksin ya da tamamen özgürleşeceksin. Ortası yok. Geçmiş ilişkiler. 2026'da eski aşklar rüyalarına girer. Karşına çıkar. Haber yollar. Ama amaç geri dönmek değil. Amaç, bu bağı neden yaşadım? Bu farkındalık geldiğinde o bağ kendiliğinden çözülür. Yeni aşk, yeni tanışmalar. Çok ani, çok elektrikli, çok tanıdık hissi veren. Bu bir ruh tanıma etkisi. Rüyalar, bilinçaltı ve sezgiler, kovanın gizli anahtarı. 2026'da Kova burcunun rüyaları. Sembolik, tekrarlayan, uyarıcı olur. Özellikle su, kapılar, merdivenler, elektrik, yıkılan, yeniden yapılan evler. Çok sık görülür. Bunlar bilinçaltının değil, kader yazılımının mesajlarıdır. Tavsiye: 2026 boyunca rüyalarını yaz. Çünkü bazı rüyalar geleceği önceden haber verir. Ruhsal dönüşüm, Kova için eski ben'in ölümü. Bu yıl Kova için ruhsal olarak zor ama son derece güçlendirici. Bir noktada şunu diyeceksin: Artık aynı kişi değilim. Ve bu cümle seni korkutmayacak. Ruhsal ders. Kontrolü bırakmak. Akışa güvenmek. Yalnız kalabilmek. Kendi gerçeğini savunmak. 2026'da yalnızlık, Kova için ceza değil. Bilgelik alanı. 2026'da Kova için kritik dönemler. Ocak-Şubat. İçsel sorgulama, eski döngülerin kapanışı. Mart-Mayıs. Para fırsatları, yeni projeler, cesur adımlar. Haziran-Temmuz. Aşk ve ilişkilerde büyük yüzleşmeler. Ağustos, Eylül. Kadersel karar, taşınma, iş değişimi. Ekim, Kasım. Büyük fark ediş, ruhsal sıçrama. Aralık. İşte bu benim hayatım hissi. Kova için 2026 manifesti. Ben artık kendim olmaktan korkmuyorum. Farklılığım benim gücüm. Para bana kolaylıkla geliyor. Aşk beni özgürleştiriyor. Kaderim benimle işbirliği yapıyor.
Sevgili Kova, 2026 senin için bir ödül yılı değil. Bu yıl, hak ediş yılı. Ne ektiysen, ne sabrettiysen, ne görmezden geldiysen, hepsi şimdi karşılığıyla geliyor. Ve unutma, bu yıl herkes değişimi konuşacak. Ama değişimi yaşayan Kova olacak. Balık burcu 2026'da para yağmuru, aşkta ruhsal kader. Rüyalar konuşuyor. Evren seni artık duyuyor. Balık için 2026, mucizenin bilimi. Sevgili balık burçları, 2026 sizin için sıradan bir yıl değil. Bu yıl, sabredenlerin ödül aldığı, gözyaşlarının anlam kazandığı, artık yeter dediğiniz her anın karşılığını bulduğu bir kadersel eşik yılı. Uzun zamandır içten içe şunu hissediyorsunuz: Ben çok verdim ama karşılığını alamadım. İşte 2026 tam da bu dengenin ilahi adaletle kurulduğu yıl. Bu yıl balık için para sadece maddi değil, güven. Aşk sadece duygu değil, ruh bağı. Rüyalar sadece hayal değil, mesaj. Balık burcu 2026'da neden şanslı? Çünkü Neptün etkisi bilinçaltını açıyor. Satürn karmayı kapatıyor. Jüpiter ödülü büyütüyor. Yani balık için 2026 kayıp sandıklarının iade yılı. Ama bu mucize uyanık balıklar için çalışıyor. Para kariyer, balıka gelen sessi zenginlik. Balık burcu için 2026'da para gürültüyle değil, sessizce ama kalıcı şekilde gelir. Para kazanma temaları: sanat, şifa, psikoloji, spiritüel alanlar, eğitim, danışmanlık, sosyal medya, yazı, ses, video. Balıkın sezgisi 2026'da doğrudan kazanca dönüşür. Özellikle bunu yapmalıyım dediğin ama ertelediğin şey. İşte orada para var. 2026'da balık için en büyük kayıp: kendini küçümsemek. Ben yapamam demek. Başkalarının yükünü taşımak. Bunu bıraktığın anda para akışı anında hızlanır. Güçlü dönemler: Şubat sonu, Nisan, Temmuz, Kasım, Aralık. Aşk ilişkiler, balıkın kalbi yeniden doğuyor. Sevgili balık, 2026 aşk için hafif değil ama çok gerçek. Geçmiş ilişkiler. Bu yıl eski aşklar rüyana girer. Bir mesajla ortaya çıkar. Ya da zihninde aniden canlanır. Ama bu, tekrar başlayalım değil, artık özgürleş çağrısıdır. Geçmişle helalleştiğin anda kalbin ilk kez bu kadar hafifler. Yeni aşk. 2026'da balıkın aşkı Derin, ruhsal, sözcüklere gerek bırakmayan. Bu kişi seni anlar, sustuklarını hisseder, seni düzeltmeye çalışmaz. Ama bir şart var. 2026'da balık kendini feda ederse aşk kaçar. Kendini seçerse aşk kalır. Rüyalar, an sezgiler, balıkın kozmik rehberi. 2026'da balık burcunun rüyaları. Çok net, çok sembolik, çok öğretici. Sık görülen temalar. Deniz, okyanus, ışık, kaybolup bulunmak, eski evler, tanımadık ama tanıdık yüzler. Bunlar bilinçaltı değil, ruhun konuşmasıdır. Tavsiye: 2026 boyunca rüyalarını ciddiye al. Çünkü bazı rüyalar karar aldırır, yol değiştirir, tehlikeden korur. Ruhsal şifa, balık için kendini seçme dersi. Balık burcu için 2026. Kurtarıcı olmayı bırakma. Kendine şefkat gösterme. Hayır demeyi öğrenme. Yılı. Bu yıl, herkesi iyileştiremem ama kendimi iyileştirebilirim dediğin anda hayat yumuşamaya başlar. 2026'da balık için kritik zamanlar. Ocak, Şubat. Ruhsal uyanış, rüyalar artar. Mart, Nisan. Para fırsatları, yeni kapılar. Mayıs, Haziran. Aşk ve ilişki karması çözülür. Temmuz, Ağustos. Cesur karar, yön değişimi. Ekim, Kasım. Kadersel karşılaşma. Aralık. Huzur, denge, şükür. Balık Burcu 2026 Manifesti. Ben artık kendimi feda etmiyorum. Sevgi beni güçlendiriyor. Para bana akıyor. Rüyalarım bana yol gösteriyor. Evren beni koruyor. Sevgili balık, 2026 sana şunu fısıldıyor. Artık acıyla değil, bilgelikle büyü. Bu yıl, kalbin kırılmayacak, güçlenecek. Gözyaşların azalacak, sezgin artacak. Hayat seni yormayacak, taşıyacak. Ve unutma, mucizeler bağırmaz. Sessizce gelir. Ve 2026'da en sessiz mucize balıkın hayatında yaşanır.